Sayın velilerimiz merhabalar. Ben okul müdürünüz Sedat ASLANKILIÇ. Herkese iyi günler diliyorum. Sayın veliler, size e, okula, okul ile aile arasında güçlü bir iletişimin öğrenci üzerindeki etkisini tartışılmaz. E, herkes bilir. Bunu söylemek e, haddim de değil. Bu nedenle sizin güncel iletişim bilgilerinize ihtiyacımız oluyor. E, sizden istirhamımız Google'a Ağrı yetmiş beşinci Yıl Ortaokulu web sitesi diye yazarsınız. Yazdığınız zaman şu anda gördüğünüz ekran gelecektir. Burada e, girişinizi gerçekleştirdikten sonra okulumuz e, diye bir kısım var gördüğünüz üzere. Bunun altında hemen link olarak yerleştirdim. Veli, anne, baba ve öğrenci telefon numarasını sizden istirham ediyoruz. Tıklıyoruz. Sizi hemen e, sistemimize atıyor. Burada e, öğrencilerinizin güvenliği için isimleri sansürlendi tarafımca. Sizin yapacağınız şey öğrenci numarasına göre bulmaktır. Bu şu anda öğrenci sıralı bir şekilde devam ediyor. Sayın veliler, e, dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi. Diyelim ki bir numara atalım. yüz kırk beş olsun. Hemen bu araç çubuğundan yüz kırk beşi bulabilirsiniz. Var mı acaba öyle bir numara? Hemen bakıyorum. Evet, yüz kırk beş numaralı bir öğrencimiz var. O benim çocuğum olduğunu farz edin. Ki, e, hemen veli olarak işaretliyorum. Öğrenci velisi kim sorusuna anne baba veya diğeri, teyze, dayı, hala, teyze varsa o kavramları diğerleri kısmına girer. Bunu işaretledikten sonra sonraki tuşuna basıyorsunuz ve karşınıza e, velinin cep telefon numarası on bir haneli lütfen giriniz ifadesi gelir. Bunu girersiniz. E, geri kalan iki tane, üç tane daha aynı bunun gibi menü var. Hep sonraki düğmesiyle devam edersiniz. E, tekrar da anlatma ihtiyacı duymuyorum. Orada baba, anne ve varsa belki öğrencinin, öğrencinin e, telefonu sizin isteğinize bağlı olarak verebilirsiniz ya da vermeyebilirsiniz. Ama anne, baba ve veli cep telefonu numarasını mutlaka istiyoruz. Sonradan burada gönder tuşu çıkacak. Göndere bastığınız zaman işlemimiz tamamlanmış olacak. Ee, okul e, bir ailedir. Aile emek ister, fedakarlık ister. Bu konuda sizi bazen böyle zahmetlere e, sürükleyeceğiz. Bu konuda anlayışınıza ve affınıza sığınıyoruz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.